Süslemekteydi. Şimdilerde o halılar onarımdan geçirilerek müzelerde sergileniyor. Vakıf camilerine ait bu tarihi halıların kitabı yazıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın hazırladığı kitapta yüz altmış dokuz halı ve kilimin geçmişi anlatılıyor.
Renk renk, çeşit çeşit, desen desen halılar. Zamanlar camileri süsleyen halılar bugünlerde vakıf eserleri müzelerinde sergileniyor. Tarihi halıların sanat ve estetik boyutunu öne çıkarmak için Kültür ve Turizm Bakanlığı, İbadetin Sessiz Tanıkları Vakıf Halılar kitabını hazırladı.
Halı kadim medeniyetimizin en önemli e, vurgularından birisidir. İbadetin Sessiz Tanıkları Vakıf Halıları kitabı aslında çok önemli bir araştırmanın sonucu. Aslında kadim medeniyetimizin bir iz düşümü. Özellikle yüz altmış dokuz adet halı ve kilimin anlatımı var.
Kitapta sekiz girintili mihraba sahip on yedinci yüzyıla ait ünik bir seccade benzeri Selçuklu devri halı ile ilgili bilgi aldı. Ayrıca Orta ve Doğu Anadolu bölgelerine ait halıların yöreleri tespit edildi.
Ecdadımız camilerin dışı kadar içinin de güzelliğine önem vermiş. Yerlerini halılarla süslemiş. O kutsal mekan içerisinde insanların içini ısıtan halıların üzerinde beş vakit namaz kılınır ve dualar edilir. Halılar ibadetlerimizin sessiz tanıkları.
Türkiye'de çok az sayıda bulunan on yedinci yüzyıl Transilvanya tipi bir seccade ilk kez bu kitapta tanıtılıyor.
Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak da iki bin altı yılında başlatmış olduğumuz çalışmayla Türkiye'deki camilerimizdeki ve mescitlerimizdeki ihtiyaç fazlası teberrukat eşyaları ve özellikle halılarla ilgili bir çalışma başlattık. Ee, bu çalışma neticesinde otuz bin dört yüz doksan dört halı ve kilim e, vakıf kültür envanterine kaydedildi. Bakım onların çalışmalarından sonra dönemsel olarak halı ve kilimlerimizi Türkiye'deki birçok vakıf müzesinde sergilemeye başladık.